Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, lezzetime, sohbetime hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, patates lazanya gibi bir şey yapacağız. Yani e, bir çeşit e, patates lazanya e, diyebilirsiniz arkadaşlar. Patateslerimizi yuvarlak yuvarlak doğruyoruz. Arkadaşlar taze patates olursa eğer ki e, kabuklu yapın, kabuklu daha lezzetli oluyor. Ama benim taze değil. O yüzden soydum arkadaşlar. Patateslerimi soydum, yıkadım, hazırladım. Şu anda doğruyorum arkadaşlar. Biraz da bir işlem yapacağız. Fırına atacağız. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle çok az bir yağ dökeceğiz. Arkadaşlar karabiberim kavanozumda kalmamış. Bir dakika ben bir karabiber atacağım. Birazcık da karabiber arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar. Bu acı acı pul biber arkadaşlar. Benim meşhur pul biberim var ya o. Şöyle bir de pul biber atacağız canlar. Canlar az bir de tuz atacağız şöyle. Bunu güzelce elimizle şöyle bir harmanlayacağız. Tabii ki el lezzetimizin geçmesi lazım arkadaşlar. Hiçbir yemeğe elimi bandırmadan yapmam. <laughs> Yemek kaynarken şöyle parmağımı bandırırım. El lezzetime güveniyorum çünkü. <clears throat> Çok güzel bir yemek arkadaşlar bu. Hepiniz yapın, hepiniz yiyin.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir patatesimiz oldu. Ben bunu fırına atıyorum hemen. Arkadaşlar şimdi tavamızı alıyoruz ve ocağımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bir baş soğan orta boy, dört diş de sarımsak doğruyorum kıymamıza. Çünkü buna lezzet gelmesi lazım. Patatesimiz fırında pişiyor. Şimdi bunu şöyle bir kıymamızı <clears throat> dağıtalım arkadaşlar. Soğanı büyük doğradık, küçük doğradık diye hiç problem yapmayın. Soğan zaten ölüyor kıymanın içinde. Arkadaşlar kıymamız burada, altını kısayım, biraz suyunu salsın. Ben hemen öbür tenceremi buraya alıyorum. Kremasını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu tencerede kremasını yapacağız. Bu kadar, biraz daha atmam lazım. Bu kadar bir tereyağı. Tereyağımız erisin. Biz kıymamızı bir daha karıştıralım şöyle. Bir tane de ben acı biber doğrayayım bunun içine. Çünkü benim çocuklarım acı seviyor. Arkadaşlar iki tane çili biberimizi sadece acısını pişsin böyle bir doğrayalım.
Kıstım ya arkadaşlar. Kısınca kıyma ister istemez suyunu saldı. Ama böyle kısık ateşte pişsin ki mis gibi olsun. Kısık ateşte pişen yemek her zaman lezzetli olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada yağımız eridi. Ben şimdi buraya e, dolu dolu dört kaşık un atıyorum arkadaşlar. Bu unun kokusu çıkana kadar arkadaşlar. Un helvası yapar gibi yakmayacağız canlar. Sadece kokusu çıkana kadar böyle e, kavuracağız. Kısık ateşte kavurun ki arkadaşlar yanmasın. Böyle kavrulsun biraz. Arkadaşlar gayet kokusu çıktı unun. O çiğ kokusu çıktı arkadaşlar. dört kaşık unumuz var canlar. Buraya dört e, bardak iki yüz mililitre bardakla dört bardak süt dökeceğiz arkadaşlar. dört bardak süt arkadaşlar. Şimdi kaşığımızı içinden alalım. Şöyle ununu sıyıralım. Un kalmasın çünkü unu, hamuru çok önemli. Bunu güzel bir sütün içinde ununu açalım arkadaşlar. Krem olacak bu. Gayet unu açıldı. Arkadaşlar bunun içine bir çimçik karabiber arkadaşlar. Tekrarın bir çimçik ama fazla değil. Bak bu kadar. Çay kaşığının burnuyla az bir şey. Şimdi arkadaşlar o orada kaynarken biz kıymamızla ilgilenelim birazcık. Kıymamızın salçasını atalım arkadaşlar. Bu kadar salça arkadaşlar. Fazla biraz daha. Fazla salça boğmasın.
Arkadaşlar biraz da bu acı biberimden atayım. Patatesine de attık ya. Çok yakın pişmesi arkadaşlar. Şimdi salçamızı kıymamızla birleştirelim. Kıymamızın tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Buraya bir bardak su döküyoruz. Salçasının falan pişmesi için arkadaşlar bir bardak su. Hani şöyle bir rengi şeyi birbiriyle bağdaşsın, salçası açsın, kıyması açsın. Şöyle güzel olsun arkadaşlar. Altını açayım. Arkadaşlar burada kremamız da oldu şu anda. Gayet de hoş oldu canlar. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Kaşıkla göstereyim canlar. Kremayı kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü fırında da pişecek. Bakın canlar. Kremamızı kapattık arkadaşlar. Kıymamızın da şöyle bir dakikası var canlar. Bir dakikası.
Şu anda patatesimizi de kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar patates fırınlandı. Kreması yapıldı. Patatesin üstüne şöyle az bir krema dökeceğim. Sadece hani patatese lezzet çıkması için böyle biraz. Böyle bir krema dökeceğiz arkadaşlar. Harcına biraz sündüler. <laughs> İnşallah kapatır. Kapattığı kadar artık. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Arkadaşlar lazanya düşünün. Bu da lazanyanın patateslisi yani. Fark yok. Aynı lazanya. Aziz Allah, Cellallah, şefaat senden ya Resulallah. Ve kurban olduğum kudret sen. Büyüksün, gafursun, kerimsin, rahmansın, rahimsin ya Rabbim. Her şey senden. Senden gelen hiçbir emre karşı değilim. Hayırlı emirler nasip et ben Allah'ım. Bakın arkadaşlar gayet kapattı. Şimdi bu kremayı güzelce üstüne boca yapacağız. Şöyle iki taraflı başlayalım. <laughs> Hani gitmezse şöyle e, yaydırma şansımız olsun. Bu gayet de yeterli geldi ya. Artık o kadar e, gözüm alışmış ki neye ne olacağını. Tereddüt çekmiyorum yani bu buna gidecek mi gitmeyecek mi diye. Arkadaşlar limonata yaptım bir de. Bak orada birliğe. Şimdi onu süzeceğim. Bir kaşık alayım da diyorum. Şunun içini sıyırayım tam olarak ya. Yazık gitmesin boşa.
Arkadaşlar hep bütün malzemeler pişti ya. O kadar şey olmayacak. Sadece kaşarı kızarana kadar öyle bir ufak bir şey olacak. Hı. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan bir aparat alayım ben. Kaşarı da çıkar dedim. Vallahi yemek ekmek ortaya girince e, biraz bunda buzu çözülmüş ya bak. Aparat çekmeyecek arkadaşlar. Neyse. Olduğu kadar artık. Buzluktaydı kaşarım. Buzluktan çıkardıydım. Erol çöp alsaydın. Hayır ben şey diyorum. Neyse sabah atarsın hadi. Şimdi bunun üstünü bu kaşar güzel bir kızartacak canlar. Ben basayım sana.
Ya, şey, navurtu başlamış da ona çekin düzen hazırlanıyor.
Fırına gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın daha görüyor musunuz daha fıkır fıkır buralardan sesi geliyor canlar. Ee, bu e, patates lazanya arkadaşlar çok güzel oldu ama harika oldu. Muhteşem oldu. Şimdi e, bunu bölmeyeceğim arkadaşlar. Niye bölmeyeceksin diyeceksiniz. E, ben bunu kafeye götüreceğim böylece. Bugün kafede e, çocuklar bir parti yapacaklar. Bakın arkadaşlar şöyle şöyle yenecek bu.
Bölmeyeceğim canlar. Muhteşem bir yemek oldu arkadaşlar. Benim ellerime sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Beni kimse pes ettiremeyecek. Sadece kendime yaptım. Olsun ya. O da Allah'tandır. Mutlaka Yaradan'ın bir bildiği vardır. Değil mi? Pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Canımıza da başlayacağız. Videolarımıza da başlayacağız. Yola devam. Durmak yok. Bir sene sonra yine siler miyim? Belki silerim. <laughs> Birileri izlerse belki silerim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.